Baş pehlivanlarımız huzurlarınızda. Ben öncelikli olarak sizlerden baş pehlivanlarımıza şöyle kuvvetli bir moral alkışı istirham ediyorum. Alkışlayan eller dört görmesin. O elleri öper alnımıza koyarız. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey'in pehlivanı. Tarihi Kırkpınar 2004, 2007, 2008 ve 2016 yılları baş pehlivanı. Bugün er meydanımızda Çamlıdere Belediye Başkanımız Sayın Adem Ceylan adına güreş yapıyor. Türk yağlı güreşinin son 20 yılına damgasını vurmuş olan bir baş pehlivan. Recep Karabaş pehlivan diyor ki, bugün diyor Çamlıdere'ye ilk gelişim ama bu muhteşem atmosferi sağlayan başta belediye başkanımız ve tüm Çamlıdereli hemşerilerimiz adına güreşiyorum diyor. Recep Kara, Ordu Ünye. Er meydanlarımızın usta baş pehlivanlarından Tokat Almus Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nün pehlivanı Onur Balcı, Tokat Almus. İstanbul Büyükşehir Belediye Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Tarihi Kırkpınar 2014 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanlık üçüncüsü. Bugün er meydanımızda ADG konsept sahibi Ümit Adıgüzel adına güreş yapıyor. Er meydanlarımızın demir adamı Abdullah Güngör, Samsun Ladik. Defalarca milli mayoyu giydi. Avrupa şampiyonu oldu. Dünya ikincisi oldu. Büyükler serbest güreş milli takımımıza yıllarca kaptanlık yaptı. Ve tarihi Kırkpınar 2015 yılında da baş pehlivan üçüncüsü oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın Bey pehlivanı. Bugün er meydanında güreş ağamız Osman Sancak adına güreş yapıyor. Serhat Balcı, İstanbul. Evet, kıymetli misafirlerimiz. Kocaman alkışları duymadıktan sonra.
Koç yiğitler, bu alkışlar size baş pehlivanlar. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Baş pehlivanlarımıza hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Alkışlıyoruz pehlivanları, başarılarından daim olmasını diliyoruz. Teşvik Boy, 3. Mehmet Ali Öztekin, Mehmet Emin Kayacan, 2. Yusuf Şerif Özak ve 1. Erdem Bakşı. Hemen kürsüye alıyoruz. Sporcularımızı biraz acele indirmemiz lazım kürsüden. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Osman Erkan Parmaksız, Durali Alkan beyefendilere davetimi arz ediyorum.
Bak abi gel sen.
Alkışlıyoruz pehlivanlara, başarılarından daim olmasını diliyoruz. Hemen bir fotoğraf alalım. Evet, Toz Koparan Boy madalya töreni 3. Yasin Tatlıbal, Kerem Çetin, 2. Arda Coşkun, 1. Niyaz Efe Çağırkan. Hemen kürsüye alıyoruz. Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Sayın Osman Emir Beyefendi'ye davetimi arz ediyorum. Sayın Bahattin Demiray Beyefendilere davetimi arz ediyorum. Sayın Osman Emir ve Bahattin Demiray Beyefendilere davetimi arz ederim.
Neredesin dediğimde istediğin yerdeyim diyen Ankara oyun havalarının abisi kim geliyor? Mustafa Taş geliyor. Mustafa Taş.
Hoş geldiniz. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda günler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Dualarımda yalvarmıştım ah, anla olmakta isyanım. Can yoldaşım, arkadaşım, Kaderimdin sen yazmıştın, ah, ben nerede yanlış yaptım. Bitti dünya, ziyan oldum ziyan. Ah bir anlasa, nerede nerede nerede, ben nerede yanlış yaptım. Nerede nerede nerede, biz nerede yanlış yaptık. Allah'ım neydi günahım? Haydi gelsin hep beraber. Alıştağ'dan bütün dünyaya gönderiyoruz bu şarkıyı. Gelsin şimdi. Çiçeği doldur içeyim. Söylesene senden nasıl geçeyim? Olanlar oldu, kadehler doldu. Taksimleri çık meydana. Helal! Limon çiçeği doldur içeyim. Söylesene senden nasıl geçeyim? Olanlar oldu, kadehler doldu. Taksimleri çık meydana. Şimdi gelsin Eyşe. Hoppa. Ay baktı görünmez mi de bu sevda bilinmez mi? Güzellerin içinde ne sevdiğim görülmez mi? Şeker almaya geldim, yer görmeye geldim. Aç kolları sevdanımla seni sarmaya geldim. Şeker almaya geldim, yer görmeye geldim. Aç kolları sevdanımla seni sarmaya geldim. Niye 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 gelme, ne haldeyim niye sorma. Hiç mi avazımı duyma, etme böyle gitme böyle. Yar yar dalına olana yar, yar yar fistanım olana yar, yar yar vay sana çaldım ha, bu ağlar dedim ben olana yar. Dağlar meşeli yar, yar yar lan olan seni yar, yar yar hatinde indirdim, ben verdiler seni yar.
Kala kala kaldım barda, kime gidip kimin var da, aklım fikrim nazlı yarda, etme böyle gitme böyle. Hoppa! Cezayir'in harmanları savrulur, savrulur da dört bir yana devrilir. Aman Cezayir, aslan Cezayir. Haydi alkışlarla şimdi gelsin. Sokakları mermer taşlı, güzelleri kalem kaşlı Cezayir. Aman Cezayir, aslan Cezayir. Ama kurban olurum lan sana, oyna sen, sabaha kadar çalacağım sana. Helal. Cezayir'in ak gemileri yavlanır, yavlanır da dört bir yana sallanır. Aman Cezayir, aslan Cezayir. Hop.
Haydi buyurun beraber. Sokakları mermer taştı, güzelleri kalem kaçtı Cezayir. Aman Cezayir, aslan Cezayir.
Yani görürsün torba tutarken köşe başında bu.
Sakarya. Kitap oku, gazete oku, mecmua oku. Yüce Rabbinin kelamı olan Hazreti Kur'an'ı oku. Ama kimseye